Aşağıdaki ifadeler doğru ise tik işareti, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorumuz sorulmuş. bir. Sürtünmesiz yatay düzlemde fırlatılan cismin hareketi boyunca mekanik enerjisi sabittir. Arkadaşlar ortam sürtünmesiz ve cisme dışarıdan herhangi bir kuvvet uygulanmamışsa cismin mekanik enerjisi korunur. Buna mekanik enerjinin korunumu diyoruz arkadaşlar. Birinci ifademiz doğru bir ifade. iki. Sürtünmesiz ortamda yerden belli bir yükseklikten serbest bırakılan cismin yere ulaşıncaya kadar mekanik enerjisi azalır. Yere ulaşıncaya kadar mekanik enerjide herhangi bir değişme olmaz. Çünkü cismin mekanik enerjisi korunduğundan dolayı potansiyelinde bir azalma gerçekleşiyor. Kinetiğinde bir artış gerçekleşiyor ama mekanik enerjisi korunuyor. İkinci ifademiz yanlış. Yatay düzlemde hızlanan bir arabanın mekanik enerjisi artar. Cismin mekanik enerjisi arkadaşlar kinetik enerji ile potansiyel enerjisinin toplamıdır. E şimdi yatay düzlemde hızlandığı için potansiyelinde herhangi bir değişme yok ama kinetik enerjisi arttığından dolayı mekanik enerjisi artacak. Bu ifademiz de doğrudur. Kinetik enerjisi artan bir cismin her zaman mekanik enerjisi artar diyor. Şimdi kinetik enerjisi artıyorsa cismi mesela serbest düşmeye bıraktık. Aşağı doğru hızlanıyor, kinetik enerjisi artıyor. Ama potansiyeli de bu arada azalıyor. Mekaniği ne oluyor arkadaşlar? Korunuyor. Burada ne demiş? Her zaman mekanik enerjisi artar demiş. Yanlış. Burada mekanik enerji değişmeyebilir. Ondan dolayı bu ifademiz yanlış olmalı. beş. Mekanik enerji, kinetik enerji, potansiyel enerji veya her ikisinin toplamı biçiminde olabilir. Evet, mesela kinetiği yoktur, sadece potansiyeli vardır veya potansiyeli yoktur, sadece kinetiği vardır. Çünkü mekanik enerji kinetikle potansiyelin toplamı, ikisi de olabilir. Yani hem kinetiği hem potansiyeli de olabilir veya bunlardan yalnız bir tanesi de olabilir. Bu ifademiz de doğrudur. Salıncakta sallanmakta olan çocuğun yere göre yalnız kinetik enerjisi vardır. Şimdi aşağı doğru hızlanıyor, sonra yukarı doğru yavaşlayıp duruyor. Durduğu anda kinetiği yok, potansiyeli var. Onun için yalnız kinetik enerjisi vardır ifadesi yanlış. Potansiyeli de oluşuyor. yedi. Sürtünmesiz ortamda yerden düşey yukarı fırlatılan cismin yukarı çıktığı e, süre boyunca mekanik enerjisi azalır. Arkadaşlar ortam sürtünmesiz. Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerji korunur. Aşağıdan yukarı doğru bir cismi fırlattığımızda ne oluyor? Kinetiğinde bir azalma, potansiyelinde bir artış gerçekleşiyor ve bu arada mekanik enerji de korunmuş oluyor. Burada azalır dediği için yanlıştır. Yokuş yukarı sabit hızla çıkan arabanın mekanik enerjisi artar. Şimdi yokuşumuz şöyle olsun arkadaşlar. Araç yukarı doğru hareket ediyor ve ne yapıyor? Yukarı doğru sabit hızla çıkmış oluyor. Tamam, sabit hızla çıkıyor. Belki kinetik enerjisi değişmiyor. Çünkü mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamına eşit. E burada kinetik enerjimiz sabit, değişmiyor yani. Çünkü sabit hızla hareket ediyor.
E, potansiyel ne yapıyor arkadaşlar? Yükseğe doğru çıktıkça, yokuş yukarı çıkıyormuş çünkü. Yüksekliği arttığından dolayı potansiyeli artacak, potansiyelin artması mekanik enerjisini artıracak. Burada da artar dediği için doğrudur. Kitaplığın alt rafından üst rafına konulan kitabın yere göre mekanik enerjisi artar. Şimdi alt raftan üst rafa koyuyoruz. Mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamına eşitti. E, kinetik enerjisi değişmiyor. Üst rafa koyduk. Sonuçta duruyor orada. Ama yüksekliği arttığından dolayı potansiyeli arttı. Çünkü alt raftan üst rafa koyduk. Yüksekliği arttığı için potansiyeli arttı. Kinetik sabitken potansiyel artarsa da mekanik enerjisi artmış olacak, ifademiz doğrudur. Sürtünmesiz ortamda yerden belirli bir yükseklikten serbest bırakılan cismin yere ulaşıncaya kadar yere göre potansiyel enerji azalırken mekanik enerjisi değişmez. Evet, çünkü mekanik enerji sürtünmesiz ortamlarda dışarıdan bir herhangi bir kuvvet müdahalesi olmadığından dolayı burada mekanik enerji korunuyor. E, mekanik kinetik artı potansiyeldir. E, o zaman cismi serbest düşmeye bırakıyoruz. Potansiyelinde azalma, kinetiğinde bir artış gerçekleşiyor ve mekanik enerjisi korunmuş oluyor. O zaman demek ki bu yargımız da doğru, doğrudur deriz. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda üç kilogram kütleli cisim yerden altı metre yükseklikteki K noktasından serbest bırakılıyor. Cismin K L M noktalarındaki zemine göre potansiyel enerjisi, kinetik enerjisi ve mekanik enerji değerlerini tabloya yazınız şeklinde sorulmuş. Yerçekimi ivmesinin on olduğu belirtilmiş. Şimdi K noktasından başlayalım. K noktasındaki potansiyel enerji M G H yardımıyla bulunuyor. Hemen değerleri buraya koyuyorum. M'i üç kilogram, G'si on, yerçekimisi. Yerden yüksekliği de üç, bir, iki daha altı yaptığı için karşımıza arkadaşlar yüz seksen joule şiddetinde bir potansiyel enerji çıktı. E, kinetik enerjisi var mı arkadaşlar? Yok. Yani sıfır. E, mekanik enerji kinetikle potansiyelin toplamı olduğu için yüz seksen artı sıfırdan dolayı mekanik enerjimiz de yüz seksen joule olacak. Gelelim şimdi L noktasına. L noktasına baktığımızda potansiyel enerjimiz yerden yüksekliğimiz dört metre, M'imiz üç, G'miz on, yerden yüksekliğimiz dört olduğu için burada e, meka-, e, potansiyel enerjimiz yüz yirmi joule şiddetinde çıkmış oldu. E, kinetik enerjimize baktığımızda arkadaşlar mekanik enerji korunduğundan dolayı mekanik enerjimiz yine yüz seksen joule olacak. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarttığımızda karşımıza altmış joule'lük bir kinetik enerji değeri çıkmış oldu. M noktasından geçerken kütlesi üç, yer çekilmesi on, yerden yüksekliği üç metre olduğu için doksan joule'lük bir kinetik enerji değerimiz söz, potansiyel enerji değerimiz söz konusu. E, yüz seksen joule mekanik enerjimiz korunduğundan dolayı sürtünmeler önemsiz, dışarıdan bir kuvvet müdahalesi yok. doksanı potansiyele harcanmışsa doksanı da kinetik enerjisi olacak. Zaten M noktasına geldiğinde bakın potansiyelin yarısı gitti, yarısı kinetiğe dönüşmüş oldu yani.
Yine N noktasından geçerken N noktasına yere vardığı için, yere ulaştığı için bir yüksekliği mevcut değil. O zaman potansiyeli sıfır. E, mekanik enerjisi yüz seksen jül olduğu için demek ki potansiyeli sıfır olduğundan dolayı başlangıçtaki potansiyelin tamamı kinetiğe dönüşmüş. Yani yüz seksen jüllükte bir kinetik enerjisi olacak ki mekanik enerji yine korunmuş olsun. Cevap bu şekilde olmalı. Yunus sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda yerden H yüksekliğinden yatay düzleme paralel ve gergin tuttuğu yayı serbest bıraktığında yaya temas etmekte olan ok yatay doğrultuda fırlatılıyor. Buna göre ok yaydan fırladıktan sonra yere ulaşıncaya kadar niceliklerinden hangileri artar şeklinde sorulmuş. Şimdi yayı geriyorsunuz, oku fırlatıyorsunuz. Bu arkadaşlar okumuz olsun. V hızıyla fırladığında yatay doğrultuda atıldığı için ne yapıyor? Bir yatay atış hareketi yapmış oluyor. Yaptığı hareket şu şekilde olmuş olacak. Yatay atış hareketi. Yatay atış hareketi iki hareketin birleşimiyle oluşuyordu. Yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde serbest düşme hareketi olmuş oluyor. Peki fırlatıldıktan sonra buna göre kinetik enerjisi ne olur? Arkadaşlar kinetik enerjisi bakın aşağı doğru gittikçe belki yatay hızı değişmiyor ama düşeyde yer çekilmesinden dolayı bir hız değeri ortaya çıkıyor düşeyde. Yani hızı aşağı doğru gittikçe ilk durumuna göre artmış oluyor. Hızında bir artış gerçekleştiği için kinetik enerjisi artacak. Çünkü kinetik enerji bir bölü iki mv kare olduğu için kütlesi değişmiyor ama hızının toplam değeri değiştiği için kinetik enerjisi artar. Potansiyel enerjiye baktığımızda potansiyel enerji M G H yani yüksekliğinden dolayı sahip olduğu enerji. E, okun arkadaşlar kütlesi ve yerçekimisi değişmiyor ama yüksekliği ne yapıyor? Daha yukarıda bir noktadayken daha aşağıda bir noktaya ulaşmaya başlıyor. Yani yatay atış hareketi yapıyor. Yüksekliği azaldığından dolayı potansiyel enerjisi azalır. Potansiyel azalacak, artmayacak. Mekanik enerjisi. Mekanik enerji sürtünmelerin önemsiz olduğu durumlarda dışarıdan bir kuvvet müdahalesi olmadığından dolayı mekanik enerji korunur arkadaşlar. O halde mekanik enerji değişmez. Burada artar sorulduğu için yalnız bir A seçeneğimiz buradan doğru cevabı verir. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda M kütleli K cismi H yüksekliğinden V süratiyle düşey aşağı fırlatılıyor. Bakın bu noktadan aşağı fırlatılmış. X noktasından geçerken potansiyel enerjisi E P, kinetik enerjisi E K, mekanik enerjisi E'dir. K cismi Y noktasından V sürati ile düşey aşağı fırlatıldığında, yani daha yukarıdan bir noktadan aşağı doğru fırlattığımızda X noktasından geçerken potansiyeli, kinetiği ve mekanik enerji niceliklerinden hangilerinin ilk durumuna göre arttığı sorulmuş. Bir kere arkadaşlar potansiyel enerjiden başlayalım. Potansiyel enerji yükseklikten dolayı cismin sahip olduğu enerjiydi.
X noktasından geçerken bu yüksekliğe H üssü diyelim. E, kütlesi M, yerçekimisi H, H üssü de yüksekliği olmuş oldu. Peki Y noktasından aşağı doğru attığımızda yine X noktasından geçerken arkadaşlar aynı yüksekliğe, aynı kütleye ve aynı yerçekimesine sahip mi? Sahip. O zaman potansiyel enerjide herhangi bir değişme olmaz arkadaşlar. Potansiyel enerjisi değişmez. Gelelim şimdi ikinci olarak kinetik enerji değerimize. Kinetik enerji E K eşittir bir bölü iki M çarpı V'nin karesi yardımıyla bulunuyor. Başlangıçta K noktasından attık, X noktasından geçerken kinetik enerjisi bir bölü iki M V kare olarak düşündüğümüzde daha yukarıdan bir noktadan yani Y noktasından atarsak bu sefer ne olacak? X noktasından eskiye göre daha büyük hızla geçmiş olacak. Çünkü daha yukarıdan atıyoruz, daha fazla hızlanma aralığı mevcut oluyor. Yani burada hızlanırken hızı bir artarsa Y'den bıraktığımız atıyorum iki artar. Yani birden daha fazla hızı artmış olur. Yani hızında bir artış gerçekleşecek kütlesi değişmeden, o zaman kinetik enerjisi ilk durumuna göre artmış olacak. Yani kinetik enerji artar diyeceğiz. Bize artan soruluyor. Kinetik enerjisine artar dedik. Gelelim mekanik enerjisine. Arkadaşlar mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjisinin toplamına eşitmiş, eşitti. O zaman mekanik enerji eşittir diyorum. Kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı. Peki biraz önce potansiyel enerjisinin X noktasından geçerken değişmediğini söylemiştik. E, kinetik enerjisinde bir artış gerçekleştiğini bulduk. O zaman mekanik enerjisi ne yapmış olacak? Artmış olacak. Yani başlangıçta daha yukarıdan bir yerden attığımız için potansiyeli arttığından dolayı başlangıçtaki X noktasına geldiğinde bu değişim eskiye göre daha fazla olmuş oldu. Yani K cismini yatay seviyeden attığımızda daha yukarıdaki bir seviyeden atmak daha fazla potansiyel enerji değeri başlangıçta katmak anlamına gelmiş oluyor. Onun için de enerji dönüşüm mantığından da X noktasından geçerken daha büyük bir enerjiyle geçmiş oluyor. Yani buradan kinetik enerjide ilk durumuna göre bir artış gerçekleşiyor. Potansiyel enerji değişmiyor. Mekanik de burada artar olmuş oldu. Yani mekaniğinin arttığını söyleriz. Mekanik de arttığı için E K ile E artar. Cevabımız da E seçeneği doğru olur deriz. Sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda M kütleli bir cisim yerden H yüksekliğinden düşey aşağı yönde V süratiyle fırlatıldığı anda mekanik enerjisi E'dir. Buna göre niceliklerinden hangilerinin tek başına artması sonucu E artar şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar fırlatıldığı andaki mekanik enerjisinin E olduğu belirtiliyor. O zaman E eşittir E kinetik artı E potansiyel bağıntısından yararlanırsak E değerimiz arkadaşlar kinetik enerji bir bölü iki M V kareye bağlı. Yine potansiyel enerji de M G H'da bulunuyor. O halde E değerini yani mekanik enerji değerinin kütleye, hıza, yer çekimesine ve yüksekliğe bağlı olduğunu gözlemliyoruz. Tek başına artması sonucu artan ifadeler sorulduğu için kütlesi artarsa, bakın kütle hem kinetiği hem potansiyeli artıracak, yani mekaniği artacak.
Cismin fırlatılma sürati. Sürati artarsa kinetik enerjisi artar. E, potansiyeli değişmedi ama kinetik enerjisi arttığı için mekanik enerjisi artmış olur. Cismin fırlatılma yüksekliği. Tamam, yüksekliğimiz artıyor, potansiyelimiz artıyor. Kinetik belki değişmiyor ama potansiyelimiz arttığından dolayı mekanik enerji artar. Çünkü mekanik enerji hem kinetik hem de potansiyele bağlı bir büyüklük. Ondan dolayı da herhangi bir tanesinin artması mekanik enerjiyi artıran bir etki olduğu için hepsi mekanik enerjinin artmasını sağlar. Cevap E seçeneği doğrudur. Sürtünmeler önemsiz olduğu ortamda M kütleli cisim şekildeki gibi üç H yüksekliğinden serbest bırakılıyor. Cisim, cismin K noktasındaki potansiyel enerjisi bilindiğine göre, K'daki potansiyel enerjisi bilindiğine göre değerlerinden hangileri bulunabilir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar enerji korunum bağıntısından sürtünmeler önemsiz olduğu için burada mekanik enerjimiz korunacak. Yani ilk enerjimiz son enerjimize eşit. Neresi ilk, neresi son? İstediğiniz yer ilk, istediğiniz yeri son olarak alabilirsiniz. Şimdi K noktasından başlıyor. K noktasında sadece potansiyel enerjimiz mevcut. Yani M G üç H'lık bir potansiyel enerjimiz var. Şimdi K noktasındaki potansiyel enerji biliniyormuş. Yani bu bilinen bir bilgi şu an. E, L noktasından geçerken bir kinetik enerji mevcut, mevcut oluyor. O zaman buradaki L noktasındaki kinetik enerjiye eşit K noktasındaki potansiyel enerjimiz. M noktasına geldiğimizde ise hem potansiyel hem kinetik enerjisi mevcut. Yani o zaman M noktasındaki kinetik enerjisi E K M diyelim. Artı bir de potansiyelimiz var iki M G H şiddetinde. E o zaman arkadaşlar üç M G H'ı biliyorsak iki M G H'ı da bilmiş oluruz. Oradan geriye kalan da kinetik enerji değeri M noktasından geçen kinetik enerji değeri de karşımıza çıkar. Yani L'deki kinetik enerjiyi de bulabiliriz. Yine M'deki kinetik enerjiyi de bulabiliriz. M noktasından geçerkenki potansiyel enerjimizi de bulabiliriz. Demek ki başlangıçtaki potansiyeli bilince diğer L ve M noktalarındaki enerji değerlerini de bulabiliyoruz. Cismin L noktasındaki mekanik enerji. Arkadaşlar zaten mekanik kinetik artı potansiyel burada korunuyor. Başlangıçtaki potansiyelin tamamı L noktasındaki M noktasındaki mekanik enerjiye eşit olmuş oluyor. Mekanik enerjiyi biliyoruz başlangıçtaki potansiyel enerjiyi bildiğimiz için. Şimdi gelelim cismin M noktasındaki potansiyel enerjisi. M noktasındaki potansiyel enerjimiz iki M G H mı arkadaşlar? E, başlangıçtaki potansiyeli üç M G H'ı bildiğimizde onun üçte ikisi olduğu için buradaki M noktasındaki potansiyeli de biliriz. Cismin M noktasındaki kinetik enerjisi. Şimdi M noktasındaki potansiyeli biliyoruz. Başlangıçta K'daki potansiyeli de bildiğimiz için arada kalan bir M G H'lık değer de buradaki kinetik enerjisine eşit. E, üç M G H'ı biliyorsak bir M G H da onun üçte biri olduğu için buradan kinetik enerji değerine ulaşmış oluruz. Bu da bulunur. Hepsi bulunduğu için cevap E seçeneği doğrudur.
Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda Ali yatay düzlem üzerinde durmakta iken duruşunu bozmadan özdeş K L cisimleri aynı noktadan yatay doğrultuda fırlatıldığında K cismi birinci yörüngeyi, L cismi ikinci yörüngeyi şekildeki gibi izleyip yere çarpıyor. K ve L cisimleri yerden H kadar yükseklikten geçerken K cismine ait hangileri diyor L cisminden küçüktür? K'nın x'inin küçük olduğu bilgiyi sormuş. Şimdi K cismini attık, birinci yörüngeyi izliyor. H yüksekliğinden geçerken buradan geçtiğini düşünelim arkadaşlar. L cismi daha uzak bir noktadan geçiyorsa demek ki K cismini V hızıyla attığımızda L cismini daha büyük bir hızla atmamız gerekiyor ki menzili daha uzakta olsun. Daha uzak bir noktadan geçmesi için daha büyük bir hızla atılmalı. Peki K'nın başlangıçta hız değerinin L'nin X'ten daha küçük olduğunu anladık. E peki burada ikisi de özdeş olduğundan dolayı kütleleri birbirlerine eşit mi arkadaşlar bu cisimlerin? Eşit. Özdeş çünkü. Çünkü potansiyel enerji M G H yardımıyla bulunuyor. Kütleye ihtiyacımız vardı. E kütleleri aynı, yerçekimleri aynı. Yine H yüksekliğinden geçerken yükseklikleri de aynı olduğu için potansiyel enerjileri eşit olacak. Yani K cisminin de L cisminin de arkadaşlar H yüksekliğinden geçerken potansiyel enerjileri eşit. Burada K'nın X'i L'nin X'ten küçüktür diye sorduğu için küçük değil eşit. Geçelim kinetik enerjiye. E, kinetik enerji arkadaşlar başlangıçta L cisminin daha büyük. Bakın K'yı V hızıyla, L'yi iki V hızıyla attık. Aşağı doğru giderken her ikisi hızlanacak. Her ikisinin de arkadaşlar bakın aynı potansiyel değeri kinetiğe dönüşmüş olacak. L'nin kinetiği daha büyük olduğu için haliyle H yüksekliğinden geçerken de buradaki mekanik enerji korunumundan L'nin kinetik enerjisinin daha büyük olduğu bilgisiyle karşılaşmış olduk. Yani L'nin kinetik enerjisi K'nın X'ten daha büyük. Bize K'nın X'inin küçük olduğu sorulmuş. Evet, K'nın X'i L'nin X'ten daha küçük çıktı, doğru. Mekanik enerji. E, mekanik kinetik artı potansiyeldi. Ve burada sürtünmeler, hava direnci önemsiz olduğu için mekanik enerji korunuyor. Bakın aynı yükseklikten fırlatıyoruz her iki cismi başlangıçta. Potansiyelleri aynı. E, kinetiği K'nın daha küçük, L'nin daha büyük. Yani başlangıçtaki mekanik L'nin daha fazla olduğu için E M L diyelim. Mekanik enerjisi L'nin mekanik enerjisi K'nın X'inden daha fazla. E, mekanik enerji korunduğu için H, H yüksekliğinden geçerken de K'nın mekaniğinin L'nin mekaniğinden küçük olması gerekiyor. Bu da doğru oldu. bir ve üç doğru olduğu için cevap D seçeneği doğrudur deriz. Yakup hava sürtünmelerinin ihmal edildiği bir ortamda elindeki topu düşey yukarı yönde fırlattığında top şekildeki yörüngeyi izleyip yere çarpıyor. Buna göre topun hareketli olduğu herhangi bir delta t zaman aralığında topa ait niceliklerinden hangileri artabilir şeklinde sorulmuş. Topu yukarı doğru Yakup attığında cisim yavaşlayıp duruyor. Sonra aşağı yönde hızlanan bir hareket yapmış oluyor. Yukarı yönde yavaşladı, aşağı yönde hızlandı. Kinetik enerjiden başlayalım arkadaşlar.
Kinetik enerji bir bölü iki mv kare yardımıyla bulunuyordu. O halde aşağı doğru cisim hareket ederken hızlanan bir hareket yaptığı için bakın aşağı doğru şöyle hızlanan bir hareket yapıyor. Yukarı doğru da şöyle yavaşlayan bir hareket yaptığı için yukarı doğru çıkarken kinetik enerjisinde bir azalma, aşağı doğru inerken de kinetik enerjisinde bir artış gerçekleşiyor. Bize herhangi bir delta t zaman aralığında artabilen sorulduğu için evet aşağı inerken artabiliyor oldu. iki. Potansiyel enerjisi. Evet, cisim yukarı doğru çıkarken arkadaşlar potansiyel enerjisinde bir artış gerçekleşiyor. Çünkü potansiyel enerjisi M G H olduğu için M G'si değişmiyor. H arttığından dolayı potansiyel enerjisi yukarı çıkarken artış gösterir. Doğrudur. Herhangi bir delta t aralığında artma işlemiyle karşılaşabiliriz. Mekanik enerji, şimdi hava sürtünmeleri ihmal edilmiş. Dışarıdan herhangi bir kuvvet müdahalesi yok. E o zaman ne oluyor arkadaşlar? Mekanik enerji korunuyor dışarıdan bir etki yoksa. Demek ki başlangıçtaki mekanik yukarı çıkarken de aynı, aşağı inerken de aynı oluyor. Mekanik enerjide artış olmaz. Azalma da olmaz sürtünme olmadığı için. Ne olacak öğretmenim? Değişmeyecek arkadaşlar. Onun için cevap bir ve iki, yani artabilen durumlar C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Sürtünmesiz ortamda yerden dört metre yükseklikten fırlatılan K L M cisimlerinin fırlatıldığı anda kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi ve mekanik enerjisine ait tablo aşağıdaki gibi oluşturulmuştur. Buna göre aşağıdaki soruları işlemlerini göstererek cevaplayınız şeklinde sorulmuş. A şıkkımızda E K, E L, E M değerlerini bulunuz şeklinde soruluyor. Bakın arkadaşlar, sürtünmesiz ortamda mekanik enerji korunuyor. O halde mekanik enerji korunduğundan dolayı e, mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamına eşit. O zaman E mekanik eşittir diyorum. E kinetik artı E potansiyel dediğimizde mekanik enerjimiz iki yüz joule K cismi için belirtilmiş. Kinetik enerjisinin yüz yirmi joule olduğu söyleniyor. Artı buradan potansiyel enerjimiz, yani K cismi için potansiyeli E K denmiş. E K eşittir seksen joule şiddetinde bir potansiyel değerine sahiptir. E K'yı seksen olarak bulduk arkadaşlar. Hemen şöyle yanına yazalım. Gelelim şimdi L'ye baktığımızda kinetiği belirtilmemiş, potansiyeli altmış olarak veriliyor ve mekanik enerjisi de yüz. O zaman L için mekanik enerjisi yüz eşittir diyorum. Kinetik artı potansiyel, kinetiği belirtilmemiş E L artı potansiyeli de altmış joule olarak verildiği için E L'yi buradan çektiğimizde kırk joule'lük bir e, kinetik enerjisi mevcuttur. E L'yi kırk joule olarak bulmuş olduk. Buraya kırk joule dedik. Yine M cismine baktığımızda kinetik ve potansiyeli verilmiş, mekanik enerjisi isteniliyor. O zaman E mekaniği M cismi için konuştuğumuzda kinetikte potansiyelin toplamı kinetiği otuz joule, potansiyeli de yirmi joule olarak belirtiliyor. Ve buradan da mekanik enerjimiz elli joule şiddetinde çıkar. E M enerjisinin de elli joule olduğunu buradan bu şekilde bulmuş olduk.
Sorumuzun B şıkkında K L M cisimlerinin kütlelerinin kaç kilogram olduğunu bulunuz şeklinde verilmiş ve yer çekilmesinin on olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar hem kinetik enerjide hem potansiyel enerjide kütle kavramları var. bir bölü iki m v kare veya M G H dediğimizde. Ama bakın burada herhangi bir hız değeri verilmemiş. Yerçekimi ivmesi ifade ediliyor. O zaman kinetik enerjide bakın bir bölü iki m v kare yazdığımızda E K eşittir bir bölü iki M v kare yazdığımızda hem kütleye hem hıza ihtiyacımız var. Tamam, enerjiyi biliyoruz ama kütlesini bulabilmemiz için burada hızına ihtiyacımız olacak. Hız değerleri verilmediği için kinetik enerji e, ifadesini kullanamayacağız. Potansiyel enerjiden yararlanacağız. Çünkü potansiyel enerji M G H yardımıyla bulunuyor. E o zaman potansiyel enerji değerlerini burada biraz önce bulmuştuk. Potansiyel enerjiyi biliyoruz. Yer çekilmesini de biliyoruz. E yerden e, yükseklikleri bize dört metre olarak verilmiş. dört metre yerden yükseklik denmiş arkadaşlar. Yüksekliği de bildiğimiz için buradan kütle değerine ulaşabileceğiz. O zaman K cismi için potansiyel enerjisinden başlıyorum. Bakın yüz yirmi kinetikse iki yüz de mekanikse potansiyelinin seksen olduğunu bulmuştuk. seksen eşittir diyoruz. M çarpı G çarpı H ifademizi kullanacağız. G'miz burada on. G on. Yerden yüksekliğimizin de dört olduğu belirtildiği için M'i çektiğimizde buradan iki kilogram kütleli bir K cismiyle karşılaşmış olduk. Şimdi L cismine baktığımızda L cisminin potansiyel enerjisinin gördüğünüz gibi altmış jül olduğu belirtilmiş. altmış eşittir M çarpı, isterseniz buna M K diyelim, buna da M L diyelim, çarpı G'miz on, çarpı yüksekliğimiz de dört metre olarak belirtildiği için M L'yi çektiğimizde kırk bölü, altmış bölü kırktan dolayı altı bölü dört, yani o da üç bölü iki, yani bir buçuk kilogram kütleli bir değere sahipmiş L cismi. M cismine baktığımızda da yine potansiyel enerjisi arkadaşlar yirmi joule olarak belirtilmiş. O zaman yirmi eşittir M M çarpı G'miz on, yerden yüksekliğimizde dört metre verildiği için M'nin kütlesinin buradan yirmi bölü kırk, yani bir bölü iki, yani sıfır nokta beş kilogram bilgisiyle karşılaşmış olduk. K iki kilogram, L bir buçuk, M de yarım kilogramlık bir değere sahiptir.